Karasu ilçesi yaklaşık yetmiş yıl hizmet veren Karasu Cezaevi geçtiğimiz yıl kapatılmıştı Adalet Bakanlığı tarafından ve burada tarih yok olurcasına hiçe sayılmıştı. O dönemin belediye başkanı ve yetkilileri tarafından bir özel sektöre kiralanan cezaevi depo olarak kullanıldı. Burada kağıt depoculuğu yapıldı, yangınlar çıktı. Kim olduğu belirsiz kişiler tarafından e, hurda niyetine kapıları, camları, çerçeveleri söküldü. Uzun süre bunun takibini sizlerle beraber yapmıştık. Fakat kimin yetkili olduğu konusunda netlik kazanmamıştı. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi Pazar günü yine burada e, bazı vatandaşlar tarafından demir kapıların ve e, demirlerin alındığı bilgisi gelmişti. Yapmış olduğumuz bilgilendirmeler sonucunda da resmi bir yazı ya da bildiren, bildirilme olmamasına rağmen e, Karasu Belediyesi Çevre Koruma Memurluğu'ndan edindiğimiz bilgiye göre Karasu'da yıkılacak yerler listesinde yer aldığı söylenilen cezaevinde e, yıkım çalışmalarının ileriki günlerde başlayacağı, bugün içinde burada bir ön hazırlık yapıldığı bilgisini edinmiştik. Şimdi hep beraber yılların cezaevini bir de gözlemleyelim. Evet, demir kapıdan girdiğimiz zaman hemen gördüğünüz bölüm Karasu Cezaevi. Evet, nöbet kulübeleri ve bu cezaevinin tarihi bir yapısı, konumu, durumu vardı. Bununla ilgili e, biz Kuzuluk Mahallesi'ne ait bir sosyal tesis ileriki tarihlerde olsun ve e, ileriki tarihlerde burası en azından e, film setleri içinde kullanılabilecek bir yer olabilir mi diye e, gündeme getirdiğimiz konular olmuştu. Evet, Karasu Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndaki son durumu da sizlere aktarıyorum ve buranın uzun süre e, geçtiğimiz yıl Mart ayından önce e, önceki belediye döneminde kiralık olarak bir kuruma verildiğini sizlere aktarayım. E, ondan sonraki süreçte kağıt toplama firması da zaten yeni belediye ile anlaşma yapamadı. Yapamadıktan sonrasında ne oldu, nasıl gelişti ve bugün de burada e, yine e, nakliye aracıyla gelinip de bazı malzemelerin getirildiği bilgisini mahalle halkının bize bildirmesi ve yüz elli beş polise bildirmesi sonucunda görmüş olduğunuz gibi kapısı açık, etrafında ve içerisinde de böyle bir temizlik şirketine ait bırakılan bir durum var. Yine hemen evet geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tarihi tarihi cezaevi kapıları, bunlar hep gidecek. Buralarda bölümler vardı. Bunlar da sökülmüş. Evet, yine burada kalanların yazmış oldukları yazılar. Evet, yine geliyoruz.
Ahşap kapı ama buradan sonrasındaki bütün demir kapılar, koğuş demir kapıları sökülmüş ve buradan alınmış durumda. Şurada da bir hatıra fotoğrafı çekileyim. Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi şu anda koğuşlardaki yıllarca burada cezaevinde yatanların bir anısı hatırası vardı. Demir korkuluklar hala sökülememiş. Evet, yine e, ikinci koğuş, sanırım en büyük koğuşlardan biri, ikinci koğuştayız. Evet, burada anılar, hatıralar yatıyor. Yine içeriye baktığımız zaman tabii cezaevi zamanından değil, sonrasından kalan kişilerin ve burası da e, cezaevinde yatanların basket oynadığı basket potası ve Türk bayrağımızı görüyorsunuz. Her zaman en yüce yerde önce vatan gerisi teferruat yazmışlar. Evet, sizlere şöyle kabataslak buradaki durumu da. Evet, bu cezaevindeki son durum, belki de bundan sonraki tel örgüleri görüyorsunuz. Belki de bundan sonraki e, paylaşımımızda hiç burayla ilgili bir şey olmayacak. Burası da yine ayrı mavi cezaevinin mavi odası, koğuşu, kaç nolu koğuş? Burası beş. Evet, koğuş numaraları da yok. Evet değerli takipçilerimiz, hemen üst kat idari bir binaydı. Yerdi binanın. Evet, cezaevindeki son durumun konumu bu. Buranın da yıkım kararı çıktığı bilgisi bugün edindik. Karasu'daki e, belediye tarafından yıkım kararı çıkan şirketin bugün buradan malzemeleri aldığını ve yıkım içinde çalışmalar başlattığını bilgisini edindik. Evet, biz Karasu halkı olarak böyle bir değerin e, yıkıldıktan sonra buranın ne olacağını, nasıl değerlendirileceğini, e, buranın tarih kokan bir yapısının olduğunu ve bu şekliyle eğer ilçeye kazandırılırsa ilerleyen yıllarda faydası olacağını düşünmekteyiz. Bu tabi mahalleli olarak benim şahsi düşüncem. Birçok yerde e, tarih kokan şeyleri barındırmamız gerekiyor ve bu şekilde de ileride nesillerimize cezaevlerinin eskiden böyle olduğunu da aktarabiliriz belki de. Evet, Sakarya Karasu ilçesi, Karasu Cihan Haber, Cihan Emre.